Elde ettiğini koruyabilecek düzlemde bir sistematiği yok. Sürekli atmak zorunda, sürekli köpek balığı gibi saldırmak zorunda olan bir takım. Galatasaray 2 sezon öncesinde ligin en iyi geçiş yapan takımı iken bugün en fazla geçiş savunmak zorunda olan takımı haline geldi. Kendi gol tehdidini gol bölgesinden uzaklaştırıyor bu sezon yaptığı pas tercihleriyle. Panzehirini yanlış yerde aradığı için transfer sezonu boyunca buradaki problemi çözemedi. Okan Hoca kreatif anlamda da eksik kalmıyorsun. Şutlarında eksik kalmıyor, şut paslarında eksik kalmıyor. Kanat oyuncularına attığın topların çoğu kullanılabilir pas değil. Yunus kendini paralıyor topu kontrol edebilmek. Gol var mıdan herkese merhabalar. Topsuz Oyun Galatasaray oyun incelemesiyle sizlerle birlikteyiz.
Scars of Honor bir fantasy MMO RPG oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Sponsorumuza teşekkür ediyor ve programımıza geçiyoruz.
Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Galatasaray son dönemdeki iki maçtaki üst üste rakibinin yaptığı geri dönüşlerden sonra Alanyaspor maçında zor da olsa kazandı. Alanyaspor'un atağı çok yok. İkinci yarıda özellikle birazcık Galatasaray'ın geriye çekildiği anlarda dahi Alanyaspor gelemedi. Ama Galatasaray'ın ikinci yarı özelinde birazcık yorulduğunu ve geriye çekildi, kendi kendine geriye çekildiğini söyleyebiliriz bence. Sence bunun sebebi neydi? Galatasaray yorulduğu için mi geriye çekiliyor yoksa ikinci yarı skoru korumak için mi birazcık daha geride durdu? Çünkü Galatasaray taraftarının da buna bir tepkisi olduğunu gördük.
Jürgen Klopp Borussia Dortmund'da destanlar yazdıktan sonra arkasında çok ciddi bir fiziksel enkaz bırakmıştı. Klopp bu oyununu bir tık daha yukarıya taşıyabilmek adına daha eforlu, daha fazla koşulması gereken, birbirine daha kompakt yakın olan, rakibe sürekli baskı uygulayan bir oyun hedeflemişti.
Hı hı.
Dortmund'da oyuncu kalitesiyle paralel olarak yapamadığı kısmını daha kaliteli oyuncularla yapmaya çalıştığında bir gerçekle yüzleşti. Sezonda neredeyse 70 maç oynayan bir takım sürekli yüksek şiddetli sprintlerle baskı uygulamaya çalışmak zorunda. Skoru elde ettiğinde elde ettiğini koruyabilecek düzlemde bir sistematiği yok. Sürekli atmak zorunda, sürekli köpek balığı gibi saldırmak zorunda olan bir takım. Ve bir tarafta 70'e yakın maç oynaması gereken bir fikstür. Klopp bunu fark ettikten sonra oyunun çeşitlendirilmesi gerektiğini fark etti. Galatasaray'ın Kasımpaşa, Rigas Skola ve Alanyaspor maçlarında olması gerekenden fazla tansiyona sahip koşular attığını gördük. Galatasaray'ın saha yerleşiminde isimleriyle söyleyerek diziyorum. Icardi, oyun kurucu 8.
Mertens ön alan baskısı yapan forvet. Barış Alper sürekli savunma arkasına koşu deneyen kanat oyuncusu ya da Yunus diyelim. Bu maçta biraz daha ters oynadılar. 3 maç demiştik ama hadi son maç özelinde bakalım. Barış Alper, Yunus Akgün, buraya yapışık oynayan Kaan Ayhan, rakip kaleciye kadar baskı uygulayan Lucas Torreira, Lucas Torreira'nın boşluğunu kapatan Davinson Sanchez, iç dış koridor bindirmelerini yapan Abdülkerim. Biraz abartı oldu, biraz daha geri çekelim. Çizgi boyu takip etmesi gereken İsmail Jakobs ve savunmanın boşluklarını süpürmek, geçiş hücumlarını karşılamak, savunmayı gerektiğinde üçlemek üzere en geriye yakın konumlanmış Gabriel Sara. Saydığımız denklemde yeri maçın başından sonuna kadar sabit olan tek isim Muslera. O kadar fazla birbiri için oynaması gereken oyunculardan müteşekkil bir roller bütünü vardı ki Galatasaray sürekli gol bulmak zorunda olan, sürekli ön alanda topu henüz birinci bölgedeyken kapması gereken, yoksa kaptırdığında saha içerisindeki dağınık vaziyetinden dolayı toparlanması için zamana ihtiyaç duyan bir takım haline evrilmişti. Galatasaray'ın Davinson Sanchez ve Abdülkerim ikilisiyle oyunu geriden uzun ve orta metrajlı paslarla kurduğu sekansları düşünelim. Icardi'yi gönderdin ön tarafa. Stoperle eşleşti. Mertens diğer stoperle eşleşti. Burada Yunus Akgün var, iç koridor oyuncusu. Burada Barış Alper var, santrforu ikilemeye çalışan oyuncu. Jakobs çizgiye bastı, Kaan çizgiye bastı. Torreira pres takibi için öne yerleşti. Gabriel Sara buradan şut, asist, şut pası vesaire ikinci perde oyuncu olarak kovalıyor. Bu iki oyuncunun kadrajında orta saha oyuncuları yok. Galatasaray'da genelde yoktu zaten bu. Hatta biz olması gerektiğini söylüyoruz yıllardır. Ama bu noktaya bir hamle yapılmıyor. Sürekli savunma arkası koşu dönen iki tane oyuncu var. Bir tane geriye gelip top almaya çalışıp seni şu bölgeye yerleştirmeye çalışan santrfor var. Bir tane de ceza yayında tilkilik yapmak üzere bekleyen ofansif orta saha oyuncusu var. Abdülkerim ve Davinson'un 10'da 1, 15'te 3 uzun top isabetleri tutturmalarının sebebi hedef sayılarının az olması ve kadrajlarının sadece 3. bölgeye atılacak toplarla sınırlandırılmış olması. Buraya attığınızda aldınız aldınız alamadınız, geçiş yiyeceksiniz. Galatasaray 2 sezon öncesinde ligin en iyi geçiş yapan takımı iken bugün en fazla geçiş savunmak zorunda olan takımı haline geldi. Burada pas metrajları çok önemli. Şimdi Davinson işte çok fazla top kaybetti, çok uzun top yaptı. Davinson'un hedefindeki oyuncuları merkeze yaklaştırırsan ya da Davinson'un merkezde görmesi gereken oyuncular olabileceği setler kurgularsan Davinson bu kadar uzun atmak durumunda kalmaz. Abdülkerim bu kadar topla gitmek mecburiyetinde kalmaz. Davinson'un şuradan bindirme yaptığı bir pozisyon var.
Abdülkerim'in buradan bindirme yaptığı bir pozisyon var. Stoperlerini bindirmek zorunda bırakmayacağın bir oyun kurgusuna sahip olabilirsin. Ama ikinci bölgeyi bu düzeyde bir takımın sürekli transit geçip üçüncü bölgede duvara çarpmış gibi dönen topları en kreatif oyuncusuna toplatarak elbette yorulur. Bu arada Galatasaray bunu iyi düzlemde oynadı.
Hı hı.
Geride tam bir yarım sezon geçirdi. Geride kalan yarım sezonda Galatasaray oldukça fazla miktarda bireysel kabiliyetle oyun çözdü. Bugün geldiğimiz noktada bir yıllık süre zarfında 60 maç oynamış oyuncularla iş çözmeye çalışmak durumunda. Efor seviyesi çok yüksek düzeyde olan bir oyun. Çok fazla efor sarf etmiş oyuncularla daha fazla eforu sarf etmesini gerektirecek biçimde oynandığı için Galatasaray direkt 20 tane direkt hücum ediyor olmasına rağmen bu kadar fazla geçiş savunmak durumunda kalıyor.
Galatasaray'ın Okan Buruk yönetimindeki en iyi sezonu muhtemelen 2 sezon önceki takım. Sağ bekte Boey, sağ kanatta Rashica, sol bekte herhangi bir oyuncu, sol kanatta Kerem, santrafor Icardi, Mertens, Sergio Oliveira ve Torreira vardı. Yani aslında baktığımız zaman, teker teker baktığımız zaman bu kadroyla o kadar kalite açısından farklı değil. Yani mesela Mertens'in yaşlandığını söyleyebiliriz. Sergio Oliveira yerine Sara geldi. Yani yetenek olarak daha kaliteli bir oyuncu. Bu aradaki farkın sebebi nedir abi? Yani Rashica ve Boey midir? Sağ çizgide o ikisinin verdiği fizik gücü ve geçiş imkanı verebilecek iki oyuncu yok şu an Galatasaray'da. Sebebi o iki oyuncu mudur yoksa orta saha kurgusu mudur? Santrafor'daki ve 10 numaradaki oyuncuların performansı mıdır? Nedir yani bu ikisinin farkı abi?
O sezon Galatasaray mükemmel rakip planlarıyla en problem yaşayacağı maçları çok rahat geçmişti. Türk futbol tarihinin büyük maçlar açısından bu arada en başarılı teknik direktörlerinin başında gelir Okan Buruk. Büyük maç konusunda çok büyük işleri bıraktı arkasında. O yüzden büyük maçlar Okan Hoca'nın oyununa iyi geliyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynasa işte Bayern Münih, Manchester United vesaire. Galatasaray muhtemelen en iyi oyunlarını da kendisinden kalibre itibariyle daha yüksek takımlara karşı oynamıştır. Geride bıraktığımız 3 sezonun tamamını değerlendirirsek. Oyuncular 3 aşağı 5 yukarı aynı ama Mertens'in dinamizmi farklı. Oyuncular yine 3 aşağı 5 yukarı aynı ama merkezdeki pas korelasyonları farklı. Şimdi PAOK ve Fenerbahçe maçında Osimhen gibi bir fiziksel anomaliyle oynadı. Bu iki maçta kazandığından daha fazla gol yedirebilecek pozisyon imkanı da verdin, değil mi? Olay çünkü pas tercihlerinden dolayı rulete dönüyor bir noktadan sonra. Senin burada frene basacak, sol içte pasörlük yapacak, o bölgeye bak giren oyuncuları sayıyorum. Torreira, Gabriel Sara, Abdülkerim, Jakobs solda oynarken Yunus Akgün, Mertens. Sol iç tarafta pasör bir oyuncunun olmaması o bölgeye maçın çeşitli kesitlerinde 5 tane farklı bölgenin oyuncusunu sokma gereksinimi doğuruyor. Bunun altını tekrar çiziyorum. Şurada sol içte bir pasör oyuncu olsa Gabriel Sara'yı şurada kullanacaksın. Gabriel Sara'nın burada kullanımı santrfor, sağ kanat, sol kanat, sağ bek, sol bek ve sol iç oyuncusunu gol tehditlerini arttırabilecek biçimde efektif yerleştirecek. Galatasaray şuradaki dikdörtgeni transit geçerek 3. bölgeye yaklaştıkça oyunu kenarlara doğru açarak kendi gol tehdidini gol bölgesinden uzaklaştırıyor bu sezon yaptığı pas tercihleriyle. Kaan Ayhan da fiziksel olarak yıpranmışlık artı sakatlığın etkisi ve belinin kendisini zorlaması sebebiyle rakip yarı alana adım attıktan sonra 1-2-3 haydi hop orta yapalım pozisyonuna döndü. Bu da Galatasaray'ın pas metrajını, ulaşılması gereken top bölgelerine yoğunluklarını değiştiren unsurlardan bir tanesi. Büyükler pas atarken, büyük takımlar pas atarken gökyüzünden bir şehri bombalayan uçakların hedef alışı gibi pas atarlar. Topu şu bölgeye attığında bu bölgede bir handikap yaratmalısın. Rakip savunmayı oraya doğru hareket ettirmelisin. Hali hazırda zaten oraya yerleşmiş oyuncuya attığın top bu tahribatı yaratmaz. Buradaki bu hareketliliği sağlayabilmek için de merkezde oyun örgüsünü kurgulayabilecek bir pas örgüsü sahibi olman gerekir. Burada Mertens'i bu kadar geri koşturman da gerekmeyecek bu arada. Mertens'i sürekli ilk 11 oynatman da gerekmeyecek. Bu kadar kanat oyuncularına uzun metraj koşturman da gerekmeyecek ve bek oyuncularını daha sınırlı bir alanda görece daha savunmacı, artı iş olarak da hücumcu hale getirmiş olacaksın. Galatasaray panzehirini yanlış yerde aradığı için transfer sezonu boyunca buradaki problemi çözemedi. Okan Hoca kendisi de bir çalışması gereken yerde 5 çalışmak zorunda kalıyor bu yüzden. Mesela bu da mental olarak kendisini yıpratıyor. Bu saydığımız ufak tefek detayları değerlendirelim. İç koridorda iki tane pas istasyonu olabilecek oyuncunun olduğunu varsay, Mertens'i denklem dışı bıraktık. Üçüncü bölgede iç koridor oyuncuların var ve dış çizgide rakibi genişleten oyuncuların var. Bir tane pasör iç koridor oyuncusu Khéphren Thuram diyelim. Aklıma ilk o geldi. Sağ tarafta da Gabriel Sara var diyelim. Hadi bir de defansif orta saha oyuncusu ekleyelim. Torreira ya da bir sonraki planı hedefliyorsan, Torreira takımın en iyi oyuncularından bir tanesi şu anda. Teklif geldi, sattın. Alvaro gibi bir profil. Bak nasıl bir üçlü oluştu? Thuram, Alvaro, Gabriel Sara. Gabriel Sara da alınmış olduğu için. Yoksa daha farklı tercihlerde bulunabilir. Şu denklemde arka tarafta 5 tane topa temas edecek, 5 tane tedbir alınması, baskı uygulanması gereken ve aynı zamanda bu oyuncuların pas kanallarını kapatman gereken oyuncular var. Pas kanallarını kapatmadığında dribling de yapabiliyorlar.
Dribling yapmasını engellediğinde oyunu kenarlara açabiliyorlar. Ne kadar fazla tehdit yarattık gördün mü bak. Sadece orta saha kurgusuna ufak bir dokunuş yaparak. Tabii 20 milyon euroluk adamı getirip oraya yazarak ufak bir dokunuş mu yaptın diyebilirsin. Gabriel Sara'dan daha ucuza gitti.
Evet.
Juventus'a, Khéphren Thuram. Sana gelir miydi? Gelmez, ayrı.
Ki bu tarz oyuncuları çok daha ucuza da bulabilirsin aslında.
Hişam Budayı diyoruz yıllardır.
Evet.
Yani hem 6 hem 8 hem 6-8 oynayabiliyor. Çok pahalı falan da değil yani.
Guendouzi 15'e gitti galiba.
Aynen öyle. 11 artı bonuslara gitti.
Evet.
Ya buralara doğru profilleri bulduğun zaman bak senin Sara'nı, Icardi'ni, Osimhen'ini, Barış Alper'ini, Yunus Akgün'ünü satış potansiyeline yeniden getirecekler.
Peki.
Sen bu oyuncular bende emekli olsun diyorsan doğru.
Evet. Evet.
Ama bu emeklilik süresi çok uzun metrajlı olmaz.
Şampiyon olan ve şampiyonluğu hedefleyen takımların yaptığı ilk şey Avrupa'da 5 büyük ligde orta saha kurgusunu halletmek. Bir tane regista ile mi oynayacak? İki tane defansif orta saha ile mi oynayacak? İki tane 10 numara, bir tane defansif orta saha ile mi oynayacak? İlk önce bunu hallediyorlar. Kafalarında oyunu kuruyorlar. Sonrasında bunun üzerinden oyunlarını ifade etmeye başlıyorlar. Galatasaray'da ben bunu göremiyorum son 2 sezondur.
Okan Hoca sıkıştığı noktada hayati çözümler üretmek zorunda kalıyor. Halbuki çok daha stabil bir süreçte götürülebilir.
Evet. Ya sağ kanat bek, pardon, sağ içte hangi oyuncu oynayacak? Sara'nın alternatifleri mesela Sara ile alakası olmayan oyuncular.
Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay. Transfer alternatifleri de öyle bence. Öyleydi yani.
Berkan her tarafın yedeği.
Yani
Kaan her taraf oynarken bile Kaan stoper ve orta saha yedeği.
işte Khéphren Thuram konuşuluyor. Başka oyuncular konuşuluyor orta sahaya. Hepsi bir farklı profil gibi geliyor bana. Galatasaray ne yani mesela Sara 10,5 denebilir ya da 8,5 denebilecek bir oyuncu. O Sara bambaşka bir profil, Khéphren Thuram bambaşka bir profil, Zambo Anguissa bambaşka bir profil. Yani gelebilecek oyuncuların hepsi bambaşka profil. Yani burada hedeflenen şey neydi? Ben hala çözemiyorum açıkçası.
Avrupa Ligi'ni sana aldırması muhtemel doğru kurguyla. Bir orta saha kurgusu.
Evet.
İşte Torreira Galatasaray taraftarı tarafından çok seviliyor. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Ama farklı bir üçlü oluşturacağım. Sana hiçbir alanda dezavantaj yaratmayacak. Rakibin ne oynarsa oynasın ona diş geçirecek bir üçlü. Gabriel Sara elinde var. Buna yapabilecek bir şey yok. Yeni aldın bu adamı. Torreira'ya teklif geldi, sattın 15 milyon euro. Problem yok. Ne ile Aynavi? Fransa Ligi'nde uzun bacaklarıyla, top kontrolüyle, bileşik hareketlerdeki süratiyle, fizik gücü, baldır ve kalça kuvvetiyle rakibi dağıtmasıyla tanınan kıymetli bir oyuncu. Kaç paraya alırsın konusu çok değişkenlik gösterir. Avrupa'da bu çapta oyuncular, bu skalanın oyuncuları projeye bakıyor. Aynavi'yi koyduk. Khéphren Thuram kaçtı. Artık ona o noktada yapılacak bir şey yok. Sağ içte Gabriel Sara var. Sol içe de Guendouzi'yi koyduk diyelim.
Lazio'da çok mutlu olduğunu söylemek mümkün değil. Bu üç oyuncuyla top sende kaldığında rölanti oyun oynar mısın?
Hı hı.
Geçiş hücumu yapar mısın? Geçiş savunabilir misin? Diagonal hareketlendirebilir misin? Kanat oyuncularına kullanılabilir pas atabilir misin? Ön tarafa takımı yerleştirip arkaya ben bir tane oyuncuyu burada bırakacağım, siz gidin sekenleri toplayın diyebilir misin? Stoperlerine gel orta sahanın boşluklarını kapatman gerekiyor, aynı zamanda da savunma yap deme mecburiyetin var mı? Takım boyun ekstra uzuyor mu? Herkese tesir etti bak merkez üçlü. Kreatif anlamda da eksik kalmıyorsun. Şutların da eksik kalmıyor. Şut pasların da eksik kalmıyor. Kanat oyuncularına attığın topların çoğu kullanılabilir pas değil. Yunus kendini paralıyor topu kontrol edebilmek için.
Ceza sahası koşusu atacak orta saha da var.
Her şey var. Ceza yayına girecek var, şut atacak var, frikik atacak var. İç koridor oyuncularını besleyecek olan var, terse top atacak var. Ve hepsi yüksek yüzdeli atan isimler. Aynı zamanda kontra tehditlerini de henüz ikinci bölgedeyken söndürebilecek bir kurgu da var. Şimdi Torreira ile oynadığın zaman, Torreira'ya git ön alanda bas dediğin zaman ki Torreira Galatasaray'da olduğu sürece sanırım artık bu söylenecek. Sen git orta sahadan ön tarafa eklemden orada ön alanda baskı yap. Gitti Ertuğrul'a bastı Torreira.
Hı hı.
Alanyaspor maçında. Ne işe yaradı?
Çok bir şey yaramadı.
Ertuğrul Hacer Gonaj'a döndü. Torreira burada yakalandı. Merkeze çevrilecek olası toplarda. Yani şurada yer alması gereken oyuncunun şurada olduğunu, burayı Davinson'la, burayı Gabriel Sara'yla, şurayı Abdülkerim'le savunduğunu düşün. Sonra Kaan Ayhan'ı içeriye çekmek zorunda kalıyorsun ama dinamizmi yetmiyor. Ne elde ettin buradaki önde baskıdan? Hiçbir şey. 100 dakika boyunca sürekli önde basalım, sürekli topu geri kazanalım, sürekli merkezden rakibe nefes aldırmayacak amansız baskı yapalım olayı 38 haftada bireysel pres olarak hesaplanılırsa 1.90 dakika 270 dakikaya falan tekabül eder. Bu da çok yorucu ve yıpratıcı bir süreç olur. Teknik direktör sürekli beyin patlatmak zorunda kalır. Aynı oyunun içerisinde ikinci planını da gizlemiş olursun orta saha kurgusuyla.
Hı hı.
Bek oyuncusunu daha hızlı koşan ya da daha iyi oyun kuran, daha ofansif ya da daha defansif seçebilirsin. Orta sahada bu oyuncu şu noktada çok iyi, bu tarafında şöyle tolere ederiz diyemezsin. Orta saha kurgun senin takımının ana planını, alternatif planını, bireysel performansını, diriliğini, dinçliğini, geçiş, hücum ve savunmalarının kalite düzeyini belirler.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de emeklerine sağlık. Galatasaray'ı saha içi detaylarıyla bir kez daha alabildiğine geniş açıdan değerlendirmeye çalıştık. 2-2,5 yıl önce burada Galatasaray'ın rölanti oyununu öğrenmesi lazım. Galatasaray'ın oyunun rölanti kısmını da kullanabiliyor olması lazım. Yoksa orta ve uzun vadede yeni bir plana ihtiyaç duyacak diye başladığımız bu yolda 2,5 yıl sonra yeniden bu fikirlerimizi değerlendirip bir kez daha sizlere sunmamız gerekti. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.